Değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, bugün sizler için BALIKESİR GÖNEN ilçesine bağlı HACIVELİOBA köyüne geldik. Daha önce bu köyde çekimler yapmıştık. Şimdiki çekim yapacağımız yer resmi kadastro yolu olan tek parçadan oluşan on bin yedi yüz elli metrekarelik bir tarla. Hemen sizin arkanızda olan yere doğru ilerleyelim. Yerimin çekimini göstereyim. Bu arada yer çok güzel. Meyli, düzlüğü, konumu o kadar güzel ki girdiğinizde göreceksiniz. Hemen sizin için şöyle dönelim. Evet, şu an içinde olmuş bulunduğumuz tarla, size sunduğumuz tarla arkadaşlar. Tek parçadan oluşan on bin yedi yüz elli metrekarelik arazimizin çekimindeyiz. Ee, hemen az ileride güzel büyük bir çiftlik var. Elektriğin suyunu almışlar. Yani bayağı devasa bir çiftlik. Hemen onun sağında yine büyük, büyük bir çiftliğimiz var. O da aynı şekilde güzel büyük bir tesis. Yerimiz çok güzel arkadaşlar. Drone çekimde göreceksiniz. Gönen, köy, bütün manzaraya hakim. Ayrıca köye de çok uzak değil. Onu da belirteceğiz. Ee, yere de normal arabayla da gelinebiliyor. Şu an içerisinde buğday ekili. Buraya çiftlik yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Çok da güzel kelimesini kullanmak istemiyorum. İzleyince siz de göreceksiniz. Sınırları çalılarla çevrili. Aşağıya doğru çok hafif, çok az tatlı bir meyili olan, inanın yok denecek kadar az. Zaten güzelliğini veren de o. Aşağıda dere olduğunu söyledim mal sahibi. İçerisi buğday ekili olduğu için çok da gezmek, ezmek istemiyorum. Evet. Hemen yan tarafımızda hatta çiftlikteki koyunları saldılar. Otluyor şu an koyunlar. Evet, şöyle diğer sınırımıza doğru gidelim. Şuradan arabamızı da gösterelim. Arabamızı nerede bıraktığımızı. Evet, arabamızı orada bıraktık. Oradan buraya da resmi kadastro yolu var arkadaşlar. Evet, şöyle aşağı doğru diğer sınırları da gösterelim. <coughs> O çiftlik kaç dönümdü?
yüz yirmi dönüm abi.
Evet, yanımızdaki çiftlik yüz yirmi dönüm üzerine kurulmuş bir tesis.
Evet. Şöyle sağ tarafımıza çiftliğe doğru tarlamızın bir uzantısı var. Orası da buraya dahil. Drone çekiminde ekstra orayı göstereceğiz. Elektrik telleri falan hepsi var. Dere aşağıda mıydı? Şu sınır mı öbür sınır mı? Bizim tarlanın sınırında. Oo. Bakın çekip geliyoruz. Arkadaşlar şu dereyi de bir görelim. Var deriz sonra gelirsiniz. Dere çıkmaz, mahcup olmayalım. Evet, Hacıvelioba köyü Gönen'e en yakın köylerden biri. Yolu düzdür, güzeldir. Bisikletle gidip gelirsiniz. Aynı anda sola Hacıvelioba köyüne dönmezseniz sağ tarafta Kaplıcalar, yani Dağ Alıcası'na da gidebiliyorsunuz. Buraya bahçe yaptığınız zaman bağ evi ruhsatı, ruhsatlı bağ evi yapabilirsiniz. Çiftlik kurduğunuz zaman e, çiftlik evi yapabilirsiniz. Başka türlü normal sadece ev yapamazsınız. İmara açık değil. Projeye açık bir yer arkadaşlar. Daha sonra burası, tekrar belirtelim. Bandırma ilçemize gittiğimizde bir saat kırk beş dakikada İstanbul Yenikapı'ya, Bostancı'ya varış mesafesinde. Çanakkale bir saat on beş dakika, Bursa bir saat on beş dakika, BALIKESİR bir saat on beş dakika arkadaşlar. Yeni köprümüz de yapılıyor, Çanakkale Köprüsü. Konum olarak çok güzel bir yerdeyiz. Kaplıcalarıyla ünlü, bir de baldo pirinciyle ünlü bir yer. Gönen. Kuzusuyla ünlü, koyun etiyle ünlü, toprağıyla ünlü. Güzel bir yer arkadaşlar. Evet, dere. Derede su yok galiba. Şu, şu taraftaki dereye bakalım. Galiba burası sınır, altta bir parça var. Yoksa dere yok diyelim yani biz. Neyse onu söyleyelim. Evet, şöyle yukarıya doğru da gösterelim tarlanın güzelliğini. Çok güzel gerçekten ya. Ekilince, yeşil de olunca ayrı bir güzellik katmış. Evet, sınırımız tam karşıda çiftliğin arazisi başlıyor arkadaşlar. Arazinin hemen dibi. Evet. Buradan da yukarı doğru sizlere tarlamızı gösterelim. Evet. Yani aa, su biraz var ya. Hatta su çok gelmiş. Güzel bayağı bir iz yapmış. Su sesi geliyor arkadaşlar. Evet, yerimizin yukarı kısmına doğru çıkıyoruz. Şu köşedeki kulağı da size göstereceğim.
Daha sonra drone çekimiyle sizleri baş başa bırakacağım. Tabii drone çekimini öncesine de koyabilir Erdem. Artık sonrasına koyarsa cümle daha oturaklı olur. Sırada yedi sekiz tane videomuz var. Arka arkaya hepsini gireceğiz inşallah. Siz değerli müşterilerimize, takipçilerimize desteklerinizden dolayı çok da teşekkür ediyoruz. Evet, sol taraftaki çıkıntı da bu tarlamıza dahil. Hemen sağdaki çiftliği de gösterelim. Atları da gösterelim. Evet, güzel bir yer arkadaşlar burası. Evet, buraya sahip olmak istiyorsanız sıfır beş yüz kırk altı yedi yüz altmış iki on on, beş yüz kırk altı yedi yüz altmış üç on on numaralı telefonlardan bize ulaşabilirsiniz. Bizi takip ettiğiniz için, verdiğiniz destekler için çok teşekkür eder. İyi seyirler dileriz. Hoşça kalın.